Argivit Woman Bright sunar.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Vefik Arıca. Konsültasyon programına hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Eczacı Özlem Koçak hanımefendi. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Teşekkür ediyorum Vefik Hocam.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Tabii programın adı konsültasyon. Hekim arkadaşlar geliyor, diyetisyen arkadaşlar, eczacı arkadaşlar. Aslında şöyle bir 360 derece tüm sağlığı konuşuyoruz bu programda. Bu nedenle eczacı olmanız hesabıyla özel bir konuğumuzsunuz. Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Tabii herkesin çok merak ettiği bir takım konular var. Özellikle eczacılıkla ilgili. Eczacılar ne yapar? Bir tanımı var mı?
Eczacılık ilacın üretiminden, sunumuna, standartizasyonundan, kalite güvenliğine kadar her şeyden sorumlu. Aslında en çok sorumlu olduğumuz da bence akılcı ve güvenli ilaç kullanımı sorumluluğumuzda. Sadece ürün değil, aslında insan odaklıyız biz. Ve benim de sanırım mesleğimde en çok sevdiğim kısmı bu. Danışmanlık yapıyoruz biz hastalara. Çünkü artık ürüne bir şekilde ulaşılıyor ama söylediğim gibi akılcı ve güvenli ilaca ancak bu konunun uzmanı kişiler vasıtasıyla ulaşabilirsiniz. Bu anlamda mesleğimin bu kısmını çok seviyorum ve bu şekilde yaşayarak yapıyorum. Şöyle de bir tanımlanmış bir açıklaması var. 2019 yılında bu Sağlık Bakanlığı'nın Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü bir genelge yayınlayarak eczacılık ve serbest eczaneleri eczacıyı şöyle tanımlamış. Birinci basamak sağlık personelidir eczacı. Serbest çalışan eczaneler de hem ayakta teşhis ve tedavi de yapmaya yetkili hizmet veren kuruluş olarak tanımlanmıştır.
Aslında tabii eczacılık fakülteleri sayısı çok arttı diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Bizim tıp fakültelerinde olduğu gibi 100'ün üzerinde ama eczacılıkta da sayının yüksek olduğunu biliyorum. Buna ne diyorsunuz? Yani yüksek olsun mu yoksa hani eskiden olduğu gibi mesela ben girerken 20 tıp fakültesi vardı. Şu an 118, 6 kat arttı. Bu iyi bir şey mi?
Bence benim şahsi kanaatim çok harika bir şey değil. Çünkü istihdam sağlamak lazım. Şimdi bizim zamanımızda ben 96 Marmara Eczacılık mezunuyum. Biz kendimiz açmak istediğimiz yeri seçerek gidip orada gerekli şartları sağlayarak açabiliyorduk eczane. Eğer serbest eczanede çalışmak istiyorsanız.
Fakat şimdi artık her yer doldu ve eczacı yerleştirme sistemiyle eczane açılınabiliyor. Ve istihdam sağlanamayacaksa bu kadar çok mezun bence ihtiyacı, ama bu sadece eczacılık için geçerli değil. Bence bütün meslek dallarında ihtiyaca göre alınacak öğrenci sayısı belirlenmeli diye düşünüyorum. Ama çok derin bir mevzu sanırım eğitim mevzusu.
Tabii.
Çok halledilebilesi bir durumda değil.
Mesela mezun oldu bir arkadaş, genç bir arkadaş bu yıl mezun olacak eczacılıktan. Eczane dışında, eczane açma dışında, eczane açmanın zorluklarını biliyoruz hepimiz. Özellikle son çıkan yasalarla herkes açamıyor, belli kotalar var, sıra bekleme olayı var.
Evet.
Eczane dışında, eczane açma dışında hangi kollar var?
Çok yönlü bir meslek aslında. Biz çok güzel kimya görüyoruz. Derin kimya, gittikçe zorlaşan kimya derslerimiz var. Kimya görüyoruz. Kimya ile ilgili, eczacılıkla, ilaçla ilgili bir ilaç fabrikalarında üretimde görev alınabilir. Aslında kozmetik konusu bizim işimiz. Biz bunun da eğitimini alıyoruz. Eczacıdan sadece ilaç düşünülüyor ama aslında bizim konumuz kozmetik, tıbbi bitkisel ürünler, tıbbi cihazlar, gıda takviyeleri bizim konumuz. Dolayısıyla bunların üretildiği yerlerde görev alınabilir. İlaç firmalarında görev alınabilir. Araştırma, geliştirme, Ar-Ge gruplarında bence bir eczacının olması çok değerli. Aslında çok fazla yerde var ama buna rağmen yine de sayı yine de fazla kalabiliyor.
Peki mesela yardımcı eczacılık diye bir şey var mı burada?
Yardımcı eczacılık da var, evet.
Yurt dışında var. Var.
Eğer eczane, serbest eczanede çalışmak isteniyor ise belli bir ciroya ulaşmış eczanelerde yardımcı eczacı olarak ikinci eczacı, gerektiğinde üçüncü eczacı. Bu da güzel bir uygulama. Hem eczacının eczanede hizmet vermesi çok iyi oluyor.
Hem deneyim aktarımı oluyor.
Deneyim aktarımı oluyor. Böyle bir alternatif de var elbette ki, evet.
Gayet güzel. Şimdi az önce tabii o istihdamı anlatınca bir şeyden de bahsettiniz. Hani bu fitoterapi olayından da bahsettiniz.
Tıbbi bitkisel ürünler, evet.
Tıbbi bitkisel ürünler. Mesela sizin eczanenizde bunları yapıyor musunuz? Satıyor musunuz? Veya nasıl bir şey yapıyorsunuz?
Benim eczanemde her eczanenin kendi bulunduğu bölge ve kendi dinamikleri var kendi içinde.
Kendi deneyiminizde ne var?
Benim eczanemde tıbbi ürünler, yani fitoterapi üzerine özel bir bölüm gibi ya da ona yoğunlaşma gibi değil ama gıda takviyeleri, sporcu beslenmesi. Ben aynı zamanda sporcu eczaneyim.
Sporcu besinleri, takviyeleri ve onun danışmanlığını da yapıyorum eczanemde. Ama bitkisel tabii ki ürünler satıyorum. Ama bu konuyla ilgili daha nasıl ben sporcu eczane olarak o konuya yöneldiysem, fitoterapiye yönelen, homeopatiye yönelen eczacılarımız da var.
O zaman eczaneler aslında biraz da ilerleyen yıllarda spesifikleşecek gibi yani.
Evet, evet bence de öyle.
Sizin tabii az önce şimdi tabii konuyu da açıyor bu spor eczacılığı meselesi. Türkiye'de yeni bir mesele anladığım kadarıyla.
Evet,
Hani biz hekimler ilk defa duyuyoruz bunları. Sizin de bir sertifikasyondan geçip uzmanlaştığınızı biliyoruz. Bu sporcu eczacılığı nedir? Ne yapıyorsunuz? Sporcularla ilgili bir özel bir deneyiminiz var mı?
evet. Şöyle, sporcu eczacılığı aslında parlayan bir yıldız bence. Sporcu eczacılığına bence çok sahip çıkmalıyız eczacılar olarak. Çünkü sadece profesyonel sporcular değil, egzersizin ve sporun önem kazandığı bu dönemde bu besin desteklerine, gıda takviyelerine bilinçli bir şekilde ulaşması gerekiyor insanların. Fakat şu an bilgi kirliliği var. Spor salonlarında bu tarz ürünler satılıyor.
Sosyal medyaya açık.
Sosyal medyaya açık. Bence bu ürünlere sahip çıkmalıyız. Çünkü ben eczanemde sadece ürünü alıp verme gibi değil de doğru kişiye doğru ürünü doğru dozda ve doğru sürede kullandırma konusunda danışmanlık da yapıyorum. O yüzden sahip çıkılması gereken konulardan biri uzmanmış gibi davranan kişiler satabiliyor ama aslında değiller. Aslında biz bunun altyapısını, eğitimini almış insanlarız, meslek grubuyuz. Bunun üzerine bir de sporcu eczacılığı eğitimini alırsak o zaman bence tam layıkıyla yapacak insanlar biziz zaten.
Tabii çok basit gibi de gözükmesin bu sporcu eczacılığı, sertifikasyonu.
Evet.
Hani öyle bir iki günde alınacak bir şey değil. Az önce de hani muhabbet ettiğimizde bir 2 aylık bir süreç, 8 haftalık bir süreç.
Evet. Evet.
Belki onu günlere veya haftalara böldüğünüzde belki 6 aya kadar da uzatılabilir bir sertifikasyon programı.
Evet, ben Medipol Üniversitesi'nden aldım. Sporcu eczanesi olmak istedim çünkü bu ürünleri bilinçli bir şekilde satışını yapmak ve sunmak istiyordum danışanlara. Ama bilerek yapmak çok daha güzel. Ben şu an eczanede yapıyorum ama sporcu eczacılığında aslında profesyonel sporculara destek sağlanıyor. Japonya'da ve İngiltere'de meslek örgütleriyle Sağlık Bakanlığı birlikte özel sertifika programları düzenleyerek sporcu eczacılar yetiştiriyorlar. Önü çok açık bir meslek aslında. Londra'daki 2012 olimpiyatlarında böyle bir şey yapılmış. 100 gönüllü eczacıyla bir eczane kurulmuş Olimpiyat Köyü'nde ve bunlar oradaki profesyonel sporcuların besinlerinden, reçeteli reçetesiz ilaçlarından, doping riski olabilecek ilaçlara kadar her şeyi kontrollü bir şekilde Çok düzgün bir şekilde yürütmüşler. Bunun bu tarz çalışmaları da var. Onun için evet, küçümsenecek bir konu değil, değerli bir konu bence.
Peki hiç Türkiye'de spor eczaneleriyle ilgili bir kongre oldu mu? Genelde bir kongreyle başlanır ve biraz kurumsallaşmaya doğru gidilir.
Kongre ben hatırlamıyorum ama yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Veya sempozyum, çalıştay.
Ama Sporcu Eczaneleri Derneği ile ilgili benim geçen yıl eğitim aldığım dönemde bununla ilgili bir takım çalışmalar yapılıyordu.
Dernek de açılmışsa zaten o kurumsallaşma oluşacaktır.
Evet, evet. Onunla ilgili bir yapılanma çalışması var.
Şimdi Özlem Hanım, tabii tekrar şöyle bir eczaneye gelelim. Tabii eczacısınız, bir sürü anılarınız vardır. Hastalarla ilgili, hekimlerle ilgili, kendi çalışanlarınızla ilgili veya kendinizle ilgili. Var mı öyle özel bir anınız değil ise hani anlatmak istediğiniz şu çok güzel bir anı, hiç unutamadığım bir anı, trajedik olabilir, komik olabilir. Hani hekimlerin başına da geliyor bunlar.
Komik şeyleri anlatmayı çok <laughs> beceremiyorum diyeyim. Çok anılarım var tabii ki. Ben 2003'te açtım eczanemi. 20 yıl oldu. Çok orada artık herkes benim komşum, hasta olarak değil de çok sevdiğim insanlar olarak bakıyorum. Ama anı dediğinizde şu an yakın geçmişte beni duygulandıran bir küçük bir anımı o zaman anlatayım size. Çok sevdiğimiz bir abimiz bizden ilaç alır kendisine, eşine, ailesine. Sahra eczanelerini televizyonda dinlemiş ve dedi ki, kızım dedi, ben dedi yarın dedi maaşımı alacağım. Bir miktar dedi Sahra eczaneleri varmış dedi. Ben dedi oraya ulaşmak istiyorum, oraya bir yardım etmek istiyorum dedi. Ben dedim ki tabii ki ulaştırırım dedim. Sonra gözleri dolu dolu geldi, çok mutlu oldu. Ertesi günü maaşını almış. Geldi. Dedim ki ben dedi size dedi, ben dedim size nasıl peki evrak nasıl şey yapayım, teslim edeyim mi? Bizim de tabii Atatürk resmimiz var. Gururla gördüğümüz, her gün baktığımız. Dedi ki kızım dedi hiç gerek yok. Ben seni zaten tanıyorum. O da var dedi. Oralarda çok iyi işler yapılıyormuş dedi. Ve ben de çok duygulandım. Böyle bu benim için küçük unutulmaz, şurama dokunan bir anı oldu. Gerçekten kendim gittim Sahra Eczanesi'ne ve elden insanlara dokunarak bir şeyleri verdim. Çok değerli ama ben orada o hissiyatı yaşarken burada da yaşıyor insanlar.
Ben böyle güzel paylaşımları da seviyorum. O yüzden başta da söylemiştim size, ürün değil de aslında hasta odaklı olmak güzel bence.
Kesinlikle. Peki bu Sahra hastanelerinde oldum dediniz.
Sahra eczanelerinde, ama Sahra Hastanesi de var orada.
Sahra eczanelerinde 11 tane il vardı. Hangi ilde bulundunuz? Yani farklı iller mi oldu?
Şöyle, Türk Eczacılar Birliği gerçekten çok güzel örgütlenmiş. Çok kısa sürede örgütlenerek çok başarılı bir şey yapmış. Bunu zaten biliyorduk, işin içindeyiz ama gidip gördüğüm ve kendim orada bulunduğumda çok daha iyi anladım. Hatay'da Merkez, Defne ve Samandağ'da olmak üzere Sahra Eczaneleri var.
Depremin en aslında vurduğu yerler.
Evet. Kahramanmaraş'ta, Pazarcık'ta kuruldu. Bu arada da İBB'nin var iki tane, Antakya ve İskenderun'da Sahra Eczaneleri. Biz buradan İstanbul Eczacı Odası'nın organizasyonuyla onlara da çok teşekkür ediyorum. Harika organizasyondu. Çok pratik, hızlı, hemen aktive edilecek şekilde yapmışlar. Hemen oradaki ekiple onlardan teslim alıyoruz, biz geçiyoruz, biz teslim ediyoruz gibi. Kısa bir süre çalıştım ama her gün bir pazar nöbeti gibiydi. Herkes gönüllüydü ve ayaklarımızın altı acıdığında sadece bir mola verip bir çay içiyorduk. Çok iş var çünkü yapılacak orada. Ama Eczacılar Birliği'nin kurduğu o eczanelerde gerçekten çok ciddi %90'ın üstünde gelen talebi karşılayabildik. Bence çok değerli.
Aslında tabii sağlıkçılar, yani sağlıkçı deyince hekimi, eczacısı, laborantı, biz pandemiden dolayı da aslında deneyimliyiz. En hızlı o bölgeye ulaşan, en problemsiz çalışan, en gönüllü öyle ulaşabilen meslek grubu.
Evet. Evet.
Ayrıca tüm sağlık çalışanlara ve tüm gönüllülere ben yine sizin vasıtanızla, bu program vasıtasıyla teşekkür ediyorum. Şimdi tekrar dönüp dolaşıp tekrar eczaneye geliyoruz.
Gelelim. <laughs>
Eczacıların en büyük problemi nedir sizde? Eczane için konuşuyoruz.
Eczane için son dönemlerde yaşadığım problem ilaçların temin edilememesi. Bu konu beni zorlayan konu. Bunun dışında birçok sayabilirim ama çünkü hastayla birebir biz muhatabız. Bir ilaç firması depoya diyebiliyor ki önümüzdeki hafta yollayacağım ilacı, bir ay sonra çıkacak ilaç diyebiliyor ama siz hastaya onu öyle bir lüksümüz yok. Çünkü tansiyon, kalp, diyabet, koah bu hastalıklarda bekleyin ilacınız çıkınca haber vereceğiz gibi bir şansımız yok. Onun için şu an ilaçların olmaması, tabii bunların hepsi fiyatta anlaşılamaması, ekonomik durum, birçok şey aslında birbirine bağlı sanırım. Dolayısıyla beni en çok eczanede şu an bu ilaçların temin edilememesi ve hastalara bunu anlatırken ve hastaların zorda kalmasının beni üzmesi. Şu an Büyük bir sıkıntı.
Aslında tabii eczane gözüyle veya eczacı gözüyle baktığınızda dediğiniz doğru ama hasta gözüyle baktığınızda 4 ilaç getiriyor. 3'ü var, biri yok diğer eczane.
Evet.
4'ün ikisi var, ikisi yok diğer eczane.
Evet.
Aslında bu da hastaları da zorluyor. Hele hele hasta çocuksa kucağında böyle gezdiriyorsa o da aslında dediğiniz doğru en büyük sıkıntılardan biri.
Evet.
Tabii eczanelerin de daha farklı özellikleri var. Bizler gibi nöbet tutuyor.
Evet.
Gündüz tekrar devam ediyor. Nöbet erteleri yok onların.
Yok.
Tekrar devam ediyor. Peki bu nöbette farklı olaylar olabiliyor. Özellikle hekimlerde de oluyor bu sağlıkta şiddet olayı.
Evet, maalesef.
Hiç öyle bir şiddet olayı oldu mu? Başınızdan geçen bir olay oldu mu?
Biz yaşamadık ama yaşadığımız sevimsiz konuşmalar, hak etmediğimiz tarzda hitaplar yaşadık. Çünkü şimdi ben normalde bir semt eczanesiyim, bir cadde üzerinde. Beni orada, bizim orada nasıl çalıştığımızı biliyor herkes ve gayet düzgün her şey gidiyor. Bir şey söylüyorsak o yapılacaktır. Söylüyorsak bilerek söylüyoruzdur. Fakat nöbette değişik tarzda yaklaşımlara maruz kalabiliyoruz. Bir kere bir güvensizlik var insanlarda genel olarak. İşte bu eşdeğer verme olayında. Oysa ki eşdeğer ilacın aynısı. Böyle ısrarla bu konuda sanki başka bir ilaç veriyormuşçasına. Nöbette biraz zor. Yani bu sağlıkta şiddet diye bir şey var. Ben kendim birebir yaşamadığımı söyledim ama bir şey, sıkıntılı bir durum var. Nöbeti eğer sıkıntısız atlatıyorsak, belki eskiden şeye bakılıyordu. İyi bir nöbet mi? Evet, çok güzel iş yaptık. Ciro çok güzeldiydi belki önceden. Ama şimdi hayırlısıyla sağ salim herhangi bir problem olmadan atlattık.
Problemsiz.
O zaman o nöbet güzel bir nöbettir haline geldi. Bu da tabii bence üzücü.
Evet.
Evet, genel bu oluşumlar böyle domino taşı gibi insanların güvensiz hissetmesiyle alakalı herhalde. Böyle bir durum var maalesef.
Aslında tabii şiddet olayı bir tek sağlıkta değil.
Evet, her alanda var.
Her alanda artmış gibi bir gerginlik var. Hele hele zaten hastalık durumlarında zaten hasta reçeteyi bulmaya çalışıyor. Ufacık bir şeyde direkt agreve olabiliyor.
Evet.
O yüzden dediğiniz gibi bir gece nöbeti öyle sıkıntısız geçiriyorsak en güzeli o.
Evet.
Tabii Özlem Hanım, programın son 1-2 dakikasına geldik. En zor soruyu en sona sakladım tabii.
Eyvah.
Tabii eczacılığı anlattınız. Bu meslekte özellikle eczacılıkta bayan olmanın bir zorluğu var mı sizin için?
Sanırım birçok meslekte bayan olmak zor. Yani bayan olmak genelde zor. Ama ben bu meslekte bayan olmanın dezavantajını yaşamadım. Mesleğimi severek yapıyorum. Bayan olmanın ben avantajını yaşıyorum aslında. Benim eczanemde de bayanlar <laughs> çalışıyor. Öyle bir ayrımcılığım elbette ki yok. Ama öyle gelişti.
Ama pozitif ayrımcılık olsun tabii.
Evet, yani hani özellikle yapılmış bir şey değil de öyle gelişti. Ben yaşamıyorum onu. Aksine daha rahat. Ben aynı zamanda anneyim, sağlıkçıyım. Bana gelip çok rahat danışıyorlar. İnsanlarla diyaloglarımı güzel kurabiliyorum. Ben yaşamıyorum. Bulunduğum semtle de alakalı olabilir. Güzel insanların olduğu bir semtteyim ben. O yüzden yaşamadım.
Aslında tabii mesleği sevdiğiniz o altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Bir insan mesleğini seviyorsa aslında hani cinsiyet ayrımına da gerek yok.
Evet.
O kaliteli bir şekilde yapar. Özlem Hanım, tabii konuk olduğunuz için buraya, bu programa, konsültasyon programına teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Tadı damağımızda kaldı. Sorulacak çok soru vardı. Aslında inşallah bir sonraki programlarda tekrar sizi konuk almak isteriz.
İnşallah benim için de çok keyifli oldu. Teşekkür ederim. Su gibi aktı.
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Evet değerli izleyiciler, çok keyifli bir program oldu. Eczacı Özlem Koçak hanımefendi ile beraberdik. Tadı damağımızda kaldı. Bir sonraki hafta çok özel konuklar ve özel sorularla tekrar beraber olmak üzere. Hoşça kalın.
Argivit Woman Bright sundu.